Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kendisine hadis ulaştığında buna hürmet etmeyenin cezasını hemen bulacağı. Darimi eserinde El-Aclan tarikıyla şu rivayeti nakleder. Ebu Hureyre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cübbe üzerine hırkayla kibirli kibirli dolaşan bir adamı Allah Celle Celaluhu yere batırdı. Kıyamete kadar yer altında batar durur. Hadisini nakleder. Orada bulunan güzel elbiseli bir delikanlı hadisle alay ederek yere batırılan genç böyle mi yürüyordu diyerek elini kolunu sallayıp taklide kalkınca birden yere düştü. Az kalsın bir tarafı kırılıyordu. Ebu Hureyre alay eden delikanlının yüzü koyun yere kapaklanması sebebiyle şöyle dedim. Hadisle alay eden ağzın ve burnun yere sürçmesi elbette haktır. Nitekim Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Muhakkak ki seninle alay eden o müstehzilere karşı biz sana yeteriz. Darimi Abdurrahman bin Harmele'den rivayet eder. Bir zat Said bin Müseyyep'le hac veya umreye gitmek üzere cami, camiye vedalaşmaya gelir. Said ona camiye girdin, kılmadan çıkma. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ezan okunduktan sonra camiden bir ihtiyaç sebebiyle çıkıp geri gelmek düşüncesinde olanlar dışında sadece münafıklar çıkar buyurmuştur der. O da arkadaşlarım Harre'de beni bekliyor deyip camiden çıkar. Said o zatın yaptığının yanlış olduğunu anlatmaya devam ederken o şahsın bineğinden düşüp ayağını kırdığı haberi gel- gelir. Buhari Ebu Zer'in boynunu göstererek şöyle dediğini rivayet eder. Kılıcı buraya koysanız ve ben bu arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiğim bir hadisi aktarıp ifade edebileceğimi bilsem onu mutlaka söylerdim. Darimi Busr bin Abeydillah'tan rivayet eder. Bir tek hadisi işitmek için bir şehre yolculuk yaptığım olurdu. Darimi Said bin Cübeyr'den rivayet eder. Said bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis rivayet edince adamın biri itiraz eder. Allah Celle Celaluhu'nun kitabında buna muhalif ayet var. Bakıyorum da sana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis rivayet ediyorum. Sense Allah Celle Celaluhu'nun kitabında muhalif olduğunu söylüyorsun. Oysa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu'nun kitabını senden iyi bilir. İşte bunlar Darimi'nin müsnedinden seçtiğimiz rivayetlerdir. Ve ahiru davana enilhamdülillahi.